Evet, <laughs> çok güzeldi.
Gerçekten özlemişiz.
Biz de
Bazen
Rumeli türküsü çok
özledik.
öyle bir şey oluyor ki
özel bir türkü.
Hı.
uzun süre yapmadığınızda, bu mesleği icra etmediğinizde, ilk gördüğünüzde, ilk kavuşmanızda hani en sevdiğiniz bir meyveyi, en sevdiğiniz bir kişiyi gördüğünüz kadar sevinmeyi, öyle benzerlik var ki buluşmada. Meyve dedim ben herhalde, <laughs> canım meyve çekiyor bu arada. Bu aralar tatlı krizlerim tutuyor. Herhalde bu da mutluluğa giden yolda bir arayış var işareti hocam, bilmiyorum.
<laughs> İnşallah.
Olabilir. Neyse ki bahçende ekiyorsun Serkan abi.
<laughs> Evet. Hayır, bazen çok şey olduğunda düşünüyorum, gerçekten düşünüyorum. Çok tatlıyla aram iyi değil ama bazen tatlı çekmeye başladığında sorgulamaya başlarım kendimi. Bir mutsuzluk var ama neden kaynaklanıyor diye. <laughs>
Vücut istiyor tatlıyı.
Evet.
Ama tatlı yemediğiniz belli. Şimdi ben Serkan abi diye hitap edeceğim.
Ha.
Hitap edemiyorum çünkü çok gençsin.
Evet.
Tamam yaşım birkaç yaş benden büyük olabilir. Ama ben senin sanatına çok saygılıyım.
Estağfurullah. Sağ ol.
Üstadsın. Şimdi üstadım, Ramazan ayında programınız, yani şu anda TRT'de aktif programınız devam ediyor mu?
Devam ediyor ama tekrarlar şu an devam ediyor.
Devam ediyor. Birazcık tekrar.
Tekrarlar şu anda var. Bu devam edecek mi peki bu şekilde?
Ama yeni bölümlerimiz var, evet.
Aa, çok güzel.
Ama yayınlanmadı henüz. Biz de bekliyoruz.
Aslında biz şöyle Bekir Hocam, biz geçtiğimiz sezonda yeni 13 bölümümüzü çektik. Çok da keyifli bir 13 bölüm
Hı hı.
Evet, çok güzel oldu.
çektik. Sabırsızlanıyoruz. Yani her çektiğimiz program elbette ki bizim için hepsi çok özel ve güzel ama bu 13'ü çok daha önemsiyoruz. Neden biliyor musun? Çünkü her sezonda yeni bir şey öğreniyoruz. Her programda yeni bir tecrübe ediniyoruz. Örneğin ses kayıtlarını alırkenki tecrübemiz de değişiyor. Şimdiki mesela yaptığımız son 13 bölümlük programda aldığımız ses kayıtları stüdyoda tekrardan mixlendi, tekrardan düzenlendi. O kadar bir yüksek seviyeye taşındı ki o dinleyeceğimiz kayıtlar albüm çalıyormuş gibi oluyor.
Albüm gibi.
Bazen de insanlar soruyorlar bana artık, diyorlar ki ya sizin çaldıklarınız, söyledikleriniz sanki üstüne playback yapıyormuşsunuz gibi geliyor.
Evet.
<laughs> İşte biz aslında kendi içimizde herkesin bunu çok hak ettiğini, kulakların, gözlerin estetik olarak bunu hak ettiğini düşünerek bu mesleğin daha üst seviyeye çıkması için, en iyi yapabilmek için çabalıyoruz.
Serkan abi zaten asla durmaz. Sürekli çalışır vaziyette. Nasıl daha iyi olur?
Hı hı.
İşte konseptlerine nasıl yeni bir şeyler ekleriz? Ki bu 13'te de yeni bir şeyler yaptık.
Evet.
Haydi bakalım inşallah.
Başka solistler de var.
Ama bunun meyvesini alıyorsunuz bence.
Evet.
Çünkü bundan 1,5 sene önceydi herhalde.
Tabii.
Ben bu Avcılar tarafında bir işim vardı. Oraya giderken birkaç yere uğramak zorunda kaldım.
Hı hı.
Önce bir yemek yemek için bir yere uğradım. Siz vardınız ekranda. Hemen bir 5-10 dakika sonra bir yere uğradım bir şey almak için. Yine ekranda siz vardınız. <laughs>
Eyvah.
Hocam,
Böyle kesip kesip de koyuyorlar bölümleri ya da
Evet.
kolajlarımız da oluyor, evet.
eserleri.
İzleyenleriniz çok. Yani sizi sevenler çok ekranda.
Hı hı.
Çok
Çok çok
Sağ olsunlar.
teşekkür ederiz.
güzel bir ikili oldunuz.
Evet.
Ve bu ikiliyi burada görmek beni çok mutlu etti. Ama şimdi şu konuya değinmeden geçmek istemiyorum.
Allah razı olsun. Buyurun hocam.
Bu dönemde tabii sanatçılarımız Sonuçta ekmeklerini buradan kazanıyorlar.
Hı hı.
Sadece göz önünde, ekranlarda, vitrinde gözükenler değil, arka planda da sanatçılarımız var. İşte aranjöründen tutun da sesçi, ışıkçı, işte evet, saz ekipleri vesaire.
Tabii. Sesçi, ışıkçı, rodisi.
Çok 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 büyük bir aile var.
Hı.
Bu aileler bu dönemde tabii biraz mağdur oldular.
Kesinlikle.
Fakat ben sizi gerek sosyal medyadan gerekse haber platformlarından takip ediyorum.
Hı hı.
Sizin büyük bir emeğiniz var Serkan Çağrı olarak.
Estağfurullah.
Hatta daha bu yayına girmeden işte birkaç gün önce yine aynı bu şekilde bir Kültür Bakanlığı'yla bir istişare yapıldığını duyurusunu yapmıştınız.
Hı hı. Bir duyuru yapmıştık. Hı hı.
Şu anda ne durumdadır çalışmalar ve ben sanatçılar adına sizlere de teşekkür ediyorum.
Estağfurullah hocam.
Hem müzikte üstadsınız, aynı zamanda insanların derdiyle dertlenmek büyük bir erdemdir. Bu hem Müslümanlığa yakışan hem vicdanlı, ahlaklı insana yakışan bir erdemdir.
Sağ olasın.
O yüzden de gerçekten de tebrik ediyorum. Ne durumdadır şu anda? Bir Kültür Bakanlığı'nın bir...
Şimdi aslında bu bahsettiğimiz proje Müzik Susmasın projesi. Kültür Bakanlığı'nın başlatmış olduğu, özellikle pandemi döneminde mağdur olan müzisyenlerin, müzisyen ailelerin bir nebze olsa da bir ufak da olsa bir yardım, devletimizin yardım eli uzattığı bir proje. Tabii ki şöyle bir problemimiz vardı bizim üstadım. Bizim kayıtlı, mesleki olarak kayıtlı üye sayımız Türkiye'de belli. Yani meslek birliklerine üye sayımız belli. Fakat bunun ötesinde çok sayıda kayıt dışı müzisyenimiz var. Özellikle Türkiye'nin 7 bölgesinde gerçekten büyük bir rakam var önümüzde. Sayı olarak çok büyük bir kitle var. Ve bu kayıt dışı olan müzisyenlerimizin bulunabilmesi, tespit edilebilmesi için bakanlığımız bizlerin de görevde bulunmasını rica ederek, bizleri de seçerek bu takdiri toplamış olmak da bizi mutlu eden bir şey ayrıca. Bakanlığımız bize bizim gibi olan STK'lara, federasyon var içimizde, sendika var. Biz de vakıf olarak, TRAKSEV olarak içinde bulunarak ben mesela özellikle Trakya bölgesinin tanıdığım bütün müzisyenlerine erişmeye çalıştım. Onların bu süreçte kayıt olarak bu yardımdan faydalanmasına vesile olmak için ekip arkadaşlarımla gece gündüz çalıştım. Tabii biz Trakya bölgesine hakim olduğumuz için yola çıktık ama Türkiye'den bir baktık ki Türkiye'nin 7 bölgesinden bizi hem müzisyen olarak seven hem de bu konuda güvenen dostlar çıktı sağ olsunlar. Onlar da bizim kayıtlarımızda yer aldılar. Dolayısıyla çok büyük bir kitleye ulaştık. Yani sayı olarak toplamda 31 bin kişiyi bulan bir
Aynen.
Maşallah.
toplamda evet 31 bin kişilik bir kadro var elimizde ve sağ olsun Kültür Bakanlığımız 3 ay süresiyle yapılacak olan yardımı son dakika yaptığı bir açıklamayla 4 aya çıkardı.
Çok güzel.
Şimdi geçtiğimiz günlerde senin de görmüş olduğun o paylaşımda şunu da anlatalım.
Biz meslek birliği örgütleriyle beraber bu süreçte yer alan bütün STK'lar olarak ortak bir toplantı yaptık. Malum pandemi devam ediyor. Süreç aynı şekilde devam ediyor. Bunun uzatılması için şu anda bakanlığımızdan bir randevu talep ettik. Ve bu randevuda da yine aynı şekilde en azından normalleşme sürecine dönene kadar bu yardımların devam etmesini talep edeceğiz. Burada sadece biz değil, bizim gibi çok değerli meslek birliklerinin başındaki çok kıymetli arkadaşlarımız ve diğer STK'ların başındaki kıymetli dostlar aynı özveriyle çalışıyorlar. Ben hepsine teşekkür ediyorum, bakanlığımıza teşekkür ediyorum. Ayrıca da istediğim bir şey var. Bu vesileyle senin programında da bahsedelim. Türkiye'nin müzik haritasını çıkardığımızda Türkiye'de gerçekten dünya normlarında çok yetenekli, çok donanımlı pek çok müzisyenimiz var. Türküsünü söyleyen, enstrümanını çalan, her bölgede farklı bir değer var.
Enstrümanını çalan.
Bu değerler fırsat verildiğinde ve gerekli ortamlarda, istenilen, arzu edilen ortamlarda bulunduğunda, fırsat oluştuğunda gerçekten bu ülkenin sesini tüm dünyaya çok güçlü bir şekilde anlatabilecek, duygumuzu çok güçlü bir şekilde ifade edebilecek insanlar. Ve bu süreçte de biz şunu gördük. Aslında biz bu sesi duymuyoruz ve kayıt dışı kaldıkları için bir standartları yok. Düşünün ki bankaya gidiyor, kredi alamıyor. Sigortalı değil, herhangi bir standardı yok, tanımı yok. Yani müzisyen diye geçiyor ama tanımı yok. Bir yerde üye olamıyor. Olabilen büyük şehirlerde, işte İstanbul metropol olarak hepimizin üye olduğu meslek birliği var. Ama baktığınız zaman gerçekten eğitimin de vermiş olduğu, eğitimden de kaynaklanan bazı geri kalan dezavantajlı durumları var. Yani bu kayıt süresinde de mesela çok sıkıntılı dönemlerden geçtik. Özellikle dijital kullanımı biraz yaygınlaşmayan
Zor oluyor.
Yaygın.
yerler var, zor olan bölgeler var.
<laughs>
Kayıtlarını oluştururken çok zorlandılar. Biz onları tek tek kontrol ettik.
Serkan abi,
Üstadım burada bir şey sorabilir miyim?
Buyurun.
Çok özür dilerim Elif Hanım.
pardon.
Vallahi kesiyorum sözünüzü de.
Önemli değil.
Kayıt dışı diyorsunuz ya. Şimdi bestesi olan, işte söz yazarı olan sanatçılarımız mı kayıt oluyor?
Hı hı.
Yoksa kayıt dışı dediğiniz sanatçılar nasıl oluyor? Yani o veya kayıt olması için ne yapması gerekiyor?
Düğün dernekte mesela görev alan, daha çok eğlence
Hı hı.
Yöresel sanatçılar, evet.
sektöründe işte bildiğiniz gibi mahalli sanatçılar var.
Evet.
Yani meslek birliğinde bestesini kayıt altına aldırmamış ya da albümü olmayan, besteleri var ama bestesini kayıt ettirmemiş, meslek birliği üyeliğini hak etmemiş olanlar var.
Hı hı.
Yani dışında kalanlar var. Bu insanlar sadece geçim derdiyle uğraşıyorlar. Küçük yerlerde yaşıyorlar. Yani köyde, kasabada biliyorsunuz. Düğün dernekte çoluk çocuk bakıyorlar. Yani Düşünün ki bir kişi, ben babamdan örnek vermek isterim bunu, uzaktan örnek vermeyeyim de. Benim babam 5 kardeştik. Sülalemizi de topladığımızda bir nefesiyle 30 yıl boyunca beni okuttu, hepimize baktı, evimizi yaptı.
Ne mutlu, ne mutlu.
Ama çok zor şartlardı. Gerçekten bir sigortası yoktu. Nereden sigortalı olacağını bile bilmiyordu. Çünkü öyle bir şansı yoktu. Bazı müzisyen arkadaşlar mesela gidip Filmsan'dan, dışarıdan işte bir şeyler yaparak sigortalı oldular. Ama benim babam gidip bir kredi çekemezdi mesela. Hala da öyle bir müzisyenler açısından. Nerede çalışıyorsun, maaşın nedir, sigortan nedir diye sorulduğunda hiçbir karşılığı yok. O yüzden
Şimdi Serkan Çağrı neden çırpınıyor daha iyi anladık. Çünkü zamanında o derdi, sıkıntıyı yaşamış.
şimdi tabii ben oradan geçtim. Ben oradan geldim.
Evet.
Hani ağaçtan düşen var ya, <laughs> işte o ağaçtan düşen de benim.
Ben bu anlarına çok şahit oldum Serkan abinin. Bir konsere gittik biz Milli Savunma Bakanımızla birlikte.
Hı hı.
Orada Serkan abi bütün telefonlara cevap veriyor ve aynı zamanda şöyle işte web sitesine giriyorsun, sağ köşedeki butonu tıklıyorsun, ismini yazıyorsun, TC'ni yazıyorsun.
Hı. Bir de tarif ediyor. Evet.
Tabii.
Karşı tarafa gidiyor ama gittiyse bir daha doldurmana gerek yok gibi bir sürü açıklama yaptı ve yani hani benim şahit olduğum bir gün içerisinde 20 kişi falandı.
Ne güzel.
Ya bunu yapmamız lazım.
O konuya da güzel girdiniz. Tam soracaktım. Hatırlatmış oldunuz. Çok teşekkür ederim.
<laughs> Rica ederim.
Bir eserden sonra, çünkü siz sosyal sorumluluk projelerinde de yer alıyorsunuz.
Hı hı.
İşte bu yılda Yunus Emre Yılı ilan edildi biliyorsunuz.
Evet, yer almaya çalışıyoruz.
Orada konserlerde de görmüştüm sizi. Aynı zamanda Mehmetçiğe Moral konserine de gitmiştiniz.
Evet, bir günde 3 konser verdik sanırım ama bize de sürpriz oldu.
Evet.
Nereye gittiğimizi bilmiyorduk.
Çok güzel. Tebrik ediyorum.